Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Bu da bugünün ikinci videosu. Depo yapacağımı söylemiştim kardeşim. Çünkü siz bu videoyu izlerken ben muhtemelen göz doktoruna muayene falan olmuşumdur. Artık gözlüğümü falan almışımdır. Bir iki gün sonra da yeni gözlüğüme kavuşacağımdır herhalde. <laughs> Hadi bakalım ufaktan ufaktan geçiyorum ben komşuma doğru. Arkadaşlar bu iki gün böyle olmuş olsun, canınızı yerim, seviliyorsunuz. Bir like atarım, abone olun, bildirimleri de açmayı unutmayın. Canınızı yerim. Şimdi hemen buradan ben komşuma doğru bir yukarı doğru gideyim. Konuşamadım. Konuşabilsem aslında iyi bir insanım. Aa, ne yapıyorsun? Sayın komşum. Bir dakika şöyle tutunabilir miyiz? Oha, gerçekten muazzam bir atlayıştı. Gerçekten süper bir oyun planıydı. Bu oyun planını daha da iyileştirdik şu anda. Gerçekten tahta kılıcımızı bırakarak daha da iyi bir konuma ulaştık. Güzeldi be. Vallahi tatlıydı arkadaşlar. Komşu bitirme makinası. Erşen Şen. Gururla sunar. <laughs> Hadi hemen merkeze doğru gideceğiz. 7. altınımı da bekliyorum da. Ha, aldım vallahi 7. altınımı da, güzel oldu. 67 tane bloğum var ve hemen buradan yan tarafa doğru geçeceğim kardeşim. Hop, yan taraftan hemen midden malzemeleri alalım. Bu harita güzel ha. Fabrika haritasının midi sağlamdır. Kyoto gibidir. Diğer haritalardan birazcık farklıdır. İkisi de yani hem Diamond hem Emerald yan yanadır. Konuşamıyorum lan, ne oldu bana bugün? <laughs> İkisi de yan yanadır ve toplaması da çok zevklidir arkadaşlar. Hadi bakalım. Buyurun. Buyurun buyurun dalıyoruz. Aha, yeşile bak. Yeşil o nasıl bir agresif yol yapış stilidir. Abim aman diyeyim, dikkatli ol. Düşersin ha vallahi bak. Çok kötü düşen bak ha İbo. <laughs> İbo çok kötü düşen bak. Gelme, ben vallahi nereden hatırladım ya onu. Geliyor vallahi, adam geliyor ya. Bizim bütün malzemelere göz koymuş adam vallahi. Bizim malzemeler alırsa, eğer alırsa malzemeleri yandık. Bir şey söyleyeyim mi size? Gerçek anlamda yandık yani. Evet, kırıldığımı görünce de bayağı bir iştaha gelmiştir şu anda muhtemelen. İştah kesildi şu anda. <laughs> Evet. Şurayı da alıyoruz hemen yan taraftan. Geçeceğim hemen. Şuradan hemen malzemeleri ben bir toparlayayım. İşte bu koruma 3 keskinlik, Ender Pearl artı ve çok güzel bir setle oyunumuza devam. Evet. Bunu al, bunu al, bunu ara. Üstümde şu anda, üstümde. Bir şey söyleyeyim mi size? Üstümde ve belli etmemeye çalışıyor üstümde olduğunu. Allah Allah, niye öyle oldu acaba ya? Siz üstümdesiniz ama hiç niye neden belli etmemeye çalışıyorsunuz ki? Aa.
Üf geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. Of of işte geliyor. <laughs> Özel hareket neredeymiş o? Şurası mı onun base'i? Aa, iki base üst üste. Bir dakika şuradan gidelim. Daha iyi. Papara pap pap pap. Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Mükemmel. Geliyorum. Sakın kıpırdamayın kardeşim. Lütfen rica ediyorum. Bir de gelen bir tane de yeşil vardı da. Kankacığım şöyle bir geleyim size. Vallahi hiç yormayın beni. Ateş topu falan da atmayın lütfen. Lütfen rica ediyorum. Hop. Şöyle bir geldim. Tamam beni kırdın. Kırdın da. Yani sonuç ne? Sonuç ne? Sonuç ne kardeşim? Sonuç ne? <laughs> Evet. Stick mi o elindeki? <laughs> Stickmiş elindeki. Ay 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 ay. En sevdiğim oyun planı. Hiçbir yere kaçamazsın planı. En sevdiğim plandır benim arkadaşlar. Bayılırım ben bu plana. Hiçbir yere kaçamazsın planı her zaman işe yaramıştır. Bayağı iyi. Bir tane ateş topu alalım bari de 41 tane bloğumuz kalmış ama ya. Ateş topunu da aldık, devam ediyoruz. Nice. Hop. Gördüğünüz gibi bloklar silinse de oradan çıkarım ben. Erşen Şen Major. <laughs> Makro. Veva. Güzel oldu. Buradan da böyle devam. Oha. Vallahi toplamış malzeme geliyor. İşte geliyor. Özel <laughs> harekat. Oh, vallahi güzel oldu ha. Hop buradan zıpla zıpla. Yeşile doğru da gidebiliriz artık. Yeşil nerede? Şurası. 27 blok bana yeter mi ya? Bilmiyorum ki. Hop. O toplamıştır. Aa, toplamadınız mı siz daha burayı? E neden? Oğlum burada işte mis gibi bir sürü malzeme var abi. Niye toplamıyorsunuz? Aa. Heh, şimdi aldım ben. Evet. Şöyle yapsam mı acaba ya? Şöyle bir yapsak. Mükemmel olsa. Evet, sonra buraya gelsem. Ondan sonra gelsem şuraya. Kırsam sizi böyle. Sonra gelsem buradan zangur zungur dalsak. <laughs> Oh! Vallahi güzel oldu ya. E yani. Yani iyi oldu. Koruma 4'te olabilme ihtimalim var şu anda benim. Bayağı güzel. Harika. Ateş topumuz yok ama. Çünkü niye fazla fazla blok almamız gerekiyordu. Pembeye doğru gideceğim ben. Bir dakika, pembeye gitmeden önce şu merkezi bir alayım. Merkezden oraya gideriz. Koruma 4'ümüzü belki orada oluruz arkadaşlar. Pembeli nerede ya? Pembeli gördüm merkezde. Bana mı gidecek acaba? Hey. Bana gitmesine gerek yok çünkü ben kırılmışım. Bizim kalbimiz kırılmış be kardeşim. Allah Allah. Bu nasıl bir harekettir acaba? Bu nasıl bir oyun planı olsa ki? Yani ben... Hey of be. Abo. Ay aman aman aman. Ay aman aman. Bir dakika durun. Sakin. Boşluğa nasıl düştünüz ya? Boşluğa nasıl düştünüz arkadaşım? Boşluğa nasıl düştünüz? Durduk yerde şimdi. Siz boşluğa nasıl düştünüz ya?
Bak buradayım, gördün mü? Anında hizmet. Bizim hizmet anında gerçekleşir kardeşim. Koruma 4'ü ben ne ara oldum ya? Ben ne ara koruma 4 oldum ya? Hop. Selamünaleyküm. Koruma 4 oldum ya. Evet. Klavye komandoları bugün her zaman olduğu gibi iş başında. Let's go. Kaldığımız yerden ikinci bölümle devam. İlk partımız bayağı keyifliydi. Bol bol bed kırdık, bol bol da kill aldık ve çok müsait bir andı bizim için gerçekten. Böyle komşular birbirini bitirmiş, diğerleri de mide gelmeye çalışıyordu. Mide gelenleri kestik, bedleri kırdık falandır filandır. Mis gibi oyunlar abi. Hadi bakalım. Like atmayı, abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Dediğim gibi bu iki video depo olacak. O yüzden hemen bu depo videolardan sonra sizlerle birlikte gıcır gıcır montajlı videolarla devam edeceğiz zaten. İki tanesi depo olacak, kusura kalmayın arkadaşlar. Canınızı yerim. Hemen buradan geçiyorum. Mide doğru bir indireyim hemen şuradan kendimi. Mide mi pardon, komşu komşu. Komşu lan komşu, mid değil oğlum. La oğlum var ya, hep ağzımız alışmış mid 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 mid, yemin ediyorum. Şuraya ben geleyim ya en iyisi. Allah Allah. Ben görmedim ya sizin oraya gittiğinizi. <laughs> Ben görmedim. <laughs> Allah Allah ya. Nasıl gittiniz acaba oraya? Nasıl vardınız acaba oraya ya? Yağız'cığım ne yaptın kardeşim? Bak şimdi spawn oluyorsun, tamam mı? Oldun spawn. İlk vuruş yedin, ikinci vuruş, üçüncü vuruş yedin ya. Dördü de yedin. Sonra beş yedin. Altı yedin. Aa. Çabuk bitti ama niye böyle oldu? İki tane daha buradan alıyoruz hemen demiri. Sonra hemen buradan yan tarafa. Yan tarafta ne yapacağız? Çay demleyeceğim arkadaşlar. İçer misiniz? Hop. O var ya, Mustafa Enes bize gelecek şimdi arkadaşlar. Nereden biliyorum biliyor musunuz? Çünkü mavi bitirmiş. Oradan sağa sola bakıyordu. Mide gitmeyecekse kesinlikle buraya gelecek. Başka bir seçeneği yok. Görmüş olduğunuz gibi 4 kalbimiz, 3 kalbimiz eksikken onunla kapışır mıyım? Tabii ki de hayır. Düştü mü? Düştü. Nazar power. Tabii ki de nazar power arkadaşlar. Nazarı değdiriyoruz. Ondan sonra devam. Hop devam. Sonra buradan devam. Buradan devam. Hadi bakalım 3-4 dedik. Böyle de yaptık. Harika. Harika harika harika. Şimdi hemen iniyoruz buradan. Çatırt patırt. Set mi lan o? <laughs> Set mi lan o? Set mi lan o? Ay setliymiş. Setliymiş setliymiş. 12 canı kalmış ama. Setli olabilir ama 12 canı var. Aa ya blok koyma olayı bana olmuyor ki. Ben hypixel oyuncusuyum. Niye? Egoyu da kastım yine. Egoyu da yine kastık, hadi hayırlısı. Şuradan geleyim. Madem öyle böyle yapayım. Madem öyle şöyle yapayım. Ben buradan çıkıyorum ya yukarı. Vallahi gidiyorum ya yukarı artık, yeter ya. Bıktık ya. Hop hop.
Geldim buradan bunu da aldım. Aa, niye böyle oldu acaba? Sevgili kırmızı beyefendi. Sizin base'e gelsem bir panik oldunuz siz, evet. Ben onu bir anladım. Siz panik oldunuz, ben onu anladım. Ama panik olmanıza hiç gerek yok. Çünkü tüpsüz de alacağım. Çünkü ben tüpsüz de alacağım. Tüpsüz. Abi bana blok koyma olayını yapmayın bak. Olmaz. Bana olmaz yani. Onu söyleyeyim. Bana olmaz. Yapmayın. Bana blok koymayın. Yapmayın. Okey. Hadi bakalım devam. Ulan kıra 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 gittik ha, yemin ediyorum. Niye böyle oldu? Ben çok mu starım acaba? <laughs> Falan deyip egoya kasıyormuşuz yine. Buradan Hyper'a gideceğiz de Hyper da şimdi buradan mid'e giderse. Evet mid'e gidiyor. Yok aa mid'e gitmiyor. Ben ona gidiyorum. Ben ona gidiyorum, o da bana gidecek şimdi. Ama ben koruma 2 olacağım. Aa boşluğa düştü. Niye öyle yaptınız şimdi? Niye boşluğa? Hile ama bu. Bu hile. Hile ama bu olmaz. Evet hile. Hile lan. Hile oğlum. Hile. Aa ikimiz de öldük. Allah'tan 7 tane diamond'ı falan ona kaptırmadım. İyi oldu. Nice. Gelelim hemen buradan. Setleri metleri ıvırları zıvırları alalım. Şunu al. Ondan sonra geldik. Buradan bunu al. Sonra bunu da getir. Bunları da getir. Bunları da al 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 al. Bunları da al. Hemen koşalım abi şimdi diğer base'e doğru. Şuradan gitsek yakın olur mu? Yakın olmaz ama olsun. Burada diamondlar vardır. Birikmiştir. Biz bunları alırız. Onları misler gibi alırız abi şimdi. Orada fall damage'i az yiyeydim. Daha iyi olurdu. Altı elmayı yiyip atlayaydım, o da güzel olurdu aslında. Nice. Gelecek şimdi buraya doğru da. Biz ona yolu uzatmadan uzatsak mı koşsak acaba yolu bilmiyorum ki. Uzatalım ya yolu, fark etmez. Hiç önemli değil. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım abi. Hatta yol üzerinde biz devam ederiz zaten. Şu tuzağımızı falan da bir açalım. Oraya bir tane blok mu koyuldu? Evet oraya bloklar koyuldu. Geliyor, o geliyor, tamamdır. Şu an koruma 2 olduğumuzu bilmiyor olabilir. Geliyor geliyor geliyor. Bırakın gelsin. Heh! Oyundan çıktı ve elendi mi? Bunu neden yaptın ki? Durduk yerde. Kaldığımız yerden 3. partımızla devam. Hemen buradan bakıyoruz. Turuncu. Yes. Turuncuya gidiyoruz. Mehmet Ali'ymiş galiba ismi. Mehmet Ali'ye doğru bir uçacağız. 12 tane demirlik, 3 tane goldluk tarifemizi uygulayacağız arkadaşlar. Koşuyoruz. Let's go. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Umarım eğleniyorsunuzdur arkadaşlar. Uzun zaman sonra uncut videolar 2 tane. Uncut Egg Wars yapasım vardı size de işte ah biliyorsunuz arkadaşlar. Egg Wars'lar da olsa var ya mükemmel olur. İsyan çıkacak kanalda yemin ederim. Egg Wars'suzluktan çatlıyor şu anda izleyiciler. Egg Wars bize. Egg Wars ver.
O neymiş? Nasıl da yükselmişsiniz sayın beyefendi? Ne yapıyorsunuz? Aa, helal olsun vallahi. Hiç arkanıza bakmadan gelmek büyük cesaret ya. Ben hiç cesaret edemezdim vallahi. Arada sırada da olsa bir bakardım. Arada sırada olsa bir göz gezdirdim yani arka tarafa. Hop. O güzel de vuruyorsunuz. Ama artık yeterli. Bence bu kadar yeterli. Nice. 6. 7.'yi de alalım. Hemen ondan sonra merkeze doğru bir gidelim. Merkezde bir sürü emerald'lar, diamond'lar falan filan vardır. Onları bir alalım yav. Onlar bizim olmalı. Şimdi buradan 7.'yi beklesem bile belki oradaki diamond'larda 4. şey çıkmamış olabilir arkadaşlar. 4. seri çıkmamış olabilir. O şekilde bir bekleyelim bakalım. 4 tane daha alalım şuradan. 16 tane daha blok. Mükemmel. 4. çıkacak, evet tamam. Şimdi gördüm. 3 4 3 2 1. 3 4 3 2 1 <laughs> mi? O nasıl bir geri sayma lan? 4 3 2 1 oğlum. 4 3 2 1 lan o. Gerçekten Erşen abi kafayı yedin galiba ya. İyice yaşlandı ya. Yazık günde 2 tane yayın yapa yapa. <laughs> Yazık günde 2 tane yayın yapa yapa gerçekten yaşlandı Erşen abim. Oyundan çıkanlar var. Daha deminki oyuncu da bana saldı galiba ya. Niye yaptığını anlamadım. Koruma yapınca mı acaba bir tilt oldu bana anlamadım ama olsun. Canı sağ olsun. Mid'de şimdi 3'er tane çıkacak. Onu tam ona göre ayarladım. Çünkü korumayı, pardon keskinliği bastığımda buradan 5. diamond çıktığında buradan 3. emerald'lar çıkar genelde. Görmüş olduğunuz gibi tam zamanında gelmiş olduk. Nice. Hatta 3-5 tane de erken gelmiş olduk. Güzel oldu. Bir sürü oldu valla. 12 tane emerald'ımız oldu chat. Misler gibi topladık. 12 tane emerald. Babalar gibi aldık. Şimdi buradan geliyoruz hemen. Hızlı bir şekilde burayı da al hemen koş abi. Bize gelen var mı sağdan soldan? Ateş topu atmak isteyen veya sağdan soldan bize saldırmak isteyen var mı? Yok. Nice. O zaman biz gayet güzel bir şekilde buradan tüm diamondlarımızı, emerald'larımızı harcayıp ondan sonra base'lere doğru rahatlıkla gidebileceğiz. Nice. 3, 4, 5. Şöyle de yaptık. Nice. O neymiş lan? Orada bir savaş var. Ben de geleyim mi aranıza? Hadi ben de alın aranıza, ben de geliyorum. O mavi orada savundu. Vallahi mavi savundu. Kırmızıyı kırdı. Üstüne bir de mavi. Bir de orayı bitirirse şimdi efsane olur ha. Vallahi efsane olur ha. Lan mavi. Mavi ile kırmızı bitmiş zaten. Ama olsun. Bitmiş bezleri bitirelim. Yani kırılmış bezleri en azından şöyle bir bitirelim ki bir rahat rahat diğerlerine de saldırma imkanımız olsun. Ama maviye bak. Bu ne rahatlık ya. Adamı bitirmiş dönmüş bezini yürüye yürüye. Ne oluyor ya? Alo. Burada biz de varız ya.
İkisi de ateş topunu kaçırdı. Şaka gibisiniz gerçekten. İkisi de ateş topunu kaçırdı, birbirlerine gülüyorlar. Birbirlerine gülüyorlar da yalnız ben senin o mide gitmene izin vermem ya. Güle güle aşağıya düştü zaten. <laughs> Ya neden ama öyle yapıyorsunuz ama ya? Neden? Bir tane daha ben setup iksir alacağım. Şunları da aldım. Bunları da aldım abi. Bir setup daha iksirimizi alıyoruz abi buradan hemen yüksele yüksele. Yaldır yaldır. O yol yaptığınız yer de bir garipmiş ha. Map'in arka tarafına yapmıyorsunuz arkadaşlar yolu. Oldu olacak şu tarafa yapsaydınız yolu bayağı. <laughs> Map'in dışından. Gel bakın buraya. Selamünaleyküm, ne yaptınız? Koruma 2'yim bak. Olmaz öyle. Bak samimi söylüyorum. Olmaz olmaz. Anlatamıyorum galiba ben. Keşke bir ateş topu falan olsa ya. Daha iyi olurdu. Buradan hemen biz bu yolu yapalım. Hız iksirimiz var nasıl olsa. Patır kütür patır kütür bir varalım hemen buradan. Hoppa! Aa, bizi kırdın. Şu an sadece bizi kırmadın. Aynı zamanda kalbimizi de kırdın kardeşim benim. Sen base'ine bir şimdi voidlayıp dönersin kesin. Biz de senin base'ine gideriz. Sevecen bir şekilde geliriz. Evet, tık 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 konuşamadım. <laughs> Tıpkı tahmin ettiğim gibi. Bu kadar kolay bir cümlede boğulmam da gerçekten. Bu kadar basic bir cümlede öf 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 diye boğulmamız da birazcık garip oldu ama olsun. Selam. Şimdi biz gelsek şöyle size. İksirlerimizle birlikte. Bakın sade bir şekilde değil. İksirlerimiz her zaman olacak. Kayıttayım ben, kayıttayım. İksirlerimiz her zaman olsa. Allah Allah, enteresan, galiba bir şeyler deniyor. Galiba bir şeyler deniyor arkadaşlar. <laughs> Galiba bir şeyler deniyor. <laughs> Ben bu kadar riskli oynarken bu kadar rahat olmamın sebebi ne olsa gerek. Aynen kanka diye set diyor. Ortadaki emerald'ları kullanma diye mi koymuşlar? Evet bence de. Bu da biter. Bu video da biter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.